Yeni bir P U B G Mobile Lite videosu hoş geldiniz arkadaşlar. Hadi oyunumuza direkt geçelim. Abi bu skula niye kimse atlamıyor ya eskisi gibi? Oğlum eskiden çok adam atlardı, şimdi artık kimse atlamıyor buraya. Allah Allah. Niye kimse gelmedi buraya? Neyse şurada loot yapayım biraz da. Hmm, başka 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 başka. Abi düzgün bir loot yok Allah aşkına. Oo, M dört yüz on altı. Yok mu peki A K M üç X? Olur olur, alışırız. Tabi sekmezse. Tabi sekmezse. Sekerse abi yandık. Ulan bir kere de şu yolun ortasına araba koyun be. Abi şaka gibi ya. Bir altı x verseydi bari. A V M çıktı neyse. Allah'ıma güvenip gidiyorum. Allah'ım ne olur A V M çıksın. Ee, burada pusucu vardır. Ben mi yanlış gördüm yoksa bu A V M mi? Boş şey at. Hı. Haydi oraya gidelim. Bakarsın oradan da sekiz x çıkar. Bagili'den nefret ediyorum ya.
Lan niye geçiyorsun silah? Ya. İşte böyle vururum seni. Bunda da M K falan çıkmış. sekiz x var mı? Bana ondan haber ver. Oo, Groza varmış abi. Groza'yı alırım valla. Groza benim işim. iki saattir. İnşallah pusucuya denk gelmeyiz. Gelirsek bittik abi, biliyorsunuz. Bunda da... Abi niye de altı sekiz x vermiyor ya? Deli olacağım ya. Ay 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 ay, buna bas hayır. Ha. <laughs> altı x. Abi sabahtan beri aradığım şey. Yok mu peki Groza üç x? Seker mi ki bilmiyorum, seker ya. Sekmez ya, bakarım. İnşallah sekmez, seker diye biliyorum çünkü. Abi pusucu varsa bittik. Orayı da kesin biri gelmiştir. Çünkü işaret bir şey var orada. Adam oraya gitti galiba. Hı, bak oraya gitti, ben biliyordum abi. Teşekkür ederim. Ben dedim mi sana oraya git diye? Ha? Nereden sıkıyor lan bu? Abi çok sekiyor ya. Vallahi çok sekiyor. Korkuyorum ya. De yapsam. Neyse abi. Tamam abi. Ölürsek de yapacak bir şey yok.
Oğlum benim elimde A V M varken kimse kurtulamaz. Oğlum elimdeki A V M lan A V M, bilmiyor musun? Elimdeki A V M. Ama odamdan korktum biraz çünkü abi arabayı bir an buraya çekti ya, korktum. Dedim bu şimdi uzaktan beni belki vurur. Abi Allah'tan A V M'yi almışım. dört x'ler dört x'ler filan. Susturucu yok mu lan? Ya bot bir dur ya, bot bot çık bir dur. Abi korkuyorum ya, çok sekiyor. Yemin ederim çok korkuyorum bu silah ölürüm diye. Şuradan bir kit alayım dur. Zaten ölürsek oyun bitti abi. Oyun gitti. Şimdi bu işaret fişeği attılar da orada ya adam varsa bittik abi yine. Şu pusan yoktur değil mi? Birisinde M iki yüz kırk dokuz var. Oo, M iki yüz kırk dokuz varsa bittik. Üf, abi niye susturucu yok ya? Tamam bir kere. Hayır, bombayı sakın alma. Hayır. Duydum. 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 Ee, neredesin? İşte bak adamın ayak sesini duyuyorum ama adam ortalıktan kayboluyor. Neyse o gelir o, sıkıntı yok. Nasıl olsa gelecek buraya. Allah'ım ne olur susturucu. Allah'ım ne olur susturucu. Ya ne olur susturucu istiyorum. Sadece susturucu. Lan yok mu hiç otomatik susturucu? Bak burada da Kar doksan sekiz var. Yemin ederim başka zaman çıkmaz. He, lan şaka gibi ya. Susturucu yok. Yani koskocaman bu bir yerde susturucu koymamışlar. O zaman bu oyun ne için yapılmış oğlum? Ee, bittik abi. Vallahi billahi bittik. Of. Şu an var ya büyük bir sıkıntıdayım. Hadi şuradan bir susturucu çıksın. Lan bir susturucu istiyorum ya. Çok bir şey istemiyorum.
Abi şaka gibi bir susturucu çıkmıyor ya koskocaman bir yerden. Senin Groza gibi, üç X gibi. Ulan bir susturucu çıkmıyor, deli olacağım şimdi. Ne? Lan şaka mı bu? Adam yüksekten düşerek öldü. Ne oluyor lan? Senin ya abi çok tuhaf bir oyun ya. Ben anlamıyorum ya. Yüksekten düşerek adam nasıl ölebilir ki? Burada adam var. Ya ölmen lazım. Adam oyun alanında öldü. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Bence iyi maç çıkardım. Abi üç X Groza gerçekten güzelmiş ha. Sekiyor ama. Yani ben böyle bilmiyordum bunun böyle olduğunu. Evet arkadaşlar, e, P U B G Mobile videosu da gelecek. Onun videosunu da çekeceğim, merak etmeyin. E, daha korkunç videoları da çekmeyi düşünüyorum. Ya aslında korkunç değil, başka videolar da çekeceğim. Yani korkunç da çekeceğim, hem başka videolar da çekeceğim. Allah'ın izniyle şu ekranın bir gelirse bilgisayardan çekeceğim çünkü bütün videolarımı artık. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Yorum yaparsa kalp atacağım. Hadi görüşürüz.